Bültende ne var ekranlara gelmeye devam ediyor. Stüdyoda yerimizi aldık, ekip arkadaşlarımızla beraberiz. Hafta sonu programını değerlendireceğiz. Artık liglere dönmüş durumdayız ve liglerden en güvendiğimiz tercihlerimizi sizlerle paylaşacağız. Stüdyoya hemen hoş geldin diyeyim. Çok yoğun bir fikstür var. Kim start vermek ister?
Ben başlayayım çünkü mutluyuz, keyifliyiz. Tarih yazdık, abartayım biraz daha. yedi tane şampiyonlar şampiyon olan takımın düştüğü hallere bak. Çeyrek finale kaldı Milan Şampiyonlar Ligi'nde. Ondan sonra Salernitana'yı ağırlıyor ligde. Ligde tabii şampiyon belli. Yani artık gün sayıyoruz. Kaybetse de fark etmeyen bir Napoli var. Çünkü fark şu an on beş ile başladılar haftaya. Ee, onu söyleyelim. Ee, şimdi Salernitana son hafta maçında puan aldı ama ben Milan'ın e, bu Şampiyonlar Ligi maçından sonra çok istekli olacağını düşünüyorum. Çünkü ligde de bir ilk dört yarışı var. Yani gelecek sezon yine bu Şampiyonlar Ligi'nde yer almak istiyorsa Milan, e, hatayı minimumda tutması gerekiyor. Ben Salernitana karşı hızlı başlayacak bir Milan bekliyorum. İlk yarı bir tercihim olacak. Yani ilk yarı golü de tercih edilebilir ama oran biraz düşük olduğu için ben direkt ilk yarı bire gittim.
Evet, Görkem Candan şanlı Milan'la startını verdi.
O zaman Süper Lig'e dönelim. Başakşehir Beşiktaş güzel maç olacak. Tabii Başakşehir iki tane Gent maçı arasında Beşiktaş'ı konuk edecek. Biraz e, yorgun olabilir e, Emre Belözoğlu'nun takımı ve ligde de formsuz açıkçası. Diğer tarafta Beşiktaş e, yeni transferlerini oynattığı maçta Ankaragücü karşısında ilk yarıda çok gol kaçırdı. E, zorlanmış gibi gözüküyor skora baktığımız zaman. iki birlik bir skor var ama Cenk Tosun'un kaçırdıkları, e, Ankaragücü kalecisinin müthiş kurtarışlarıyla maç tek golle, tek farkla bitti. Esasında e, ben Beşiktaş'ın temposunu, arzusunu ve oynadığı futbolu beğendim. Aboubakar iyi durumda, Cenk iyi durumda. E, Hacı Ahmetoviç bence cuk diye oturmuş bu takıma. E, Maxim de katkı verecektir. E, mutlaka Şenol Güneş ona yer bulacaktır diye düşünüyorum. Ben Beşiktaş'ı beğendim. Bu deplasmanda siyah beyazların galip gelmesini bekliyorum.
Süper Lig'de güzel bir seans var aslında pazar günü. E, Trabzonspor da Adana Demirspor'la karşı karşıya gelecek ama Trabzonspor'da e, hem yönetimsel hem e, teknik anlamda sıkıntılar yaşıyor e, ve ciddi de bir düşüşü var. E, Adana Demirspor kaybetmez diyorum ben.
Ya ben de katılıyorum çünkü yani Trabzonspor'a verilen oran bana çok e, aslında şaşırtıcı geldi. Adana Demirspor Ligi'nin en iyi takımlarından bir tanesi. Bu kadar kaos yaşayan bir Trabzonspor'un e, böyle bu kadar öne çıkması oranlarda beni şaşırttı. E, Trabzonspor evinde gol bulmasını da bekliyorum. Karşılıklı gol var da değerlendireceğim ama Adana Demirspor yenilmez de e, katıldığım bir tercih.
Ya ben orada şeyi anlamadım. Başkan istifa etti.
Sonra teknik direktör Abdullah Avcı istifa etti ki Abdullah Avcı'nın istifa etmesi e, ilk başta şöyle açıklandı Trabzonspor muhabirleri tarafından. İşte yeni gelecek başkanın önünü açmak için. Fatih Terim de yapardı ya bunu, istifa eden başkan, yeni başkan gelecek, ben de istifamı edeyim, sen temiz gel diye. Ama bir baktık ki öyle değil durum. Hatta Ağaoğlu'nun yeniden başkanlığa adaylığını koyabileceği haberleri var. Orada e, bence bu, bu tarafı kaos.
Katılıyorum.
Trabzon'da işler de iyi gitmiyor. Adana Demirspor ligin iyi takımlarından bir tanesi. Her ne kadar deplasman performansı iç sahadaki kadar iç açıcı olmasa da ben de gollü bir maç bekliyorum ama karşılıklı gol vardan ziyade böyle bir, bir takım dağılabilir de iki buçuk üstü bekliyorum.
Yani ligimizde de şampiyon olan takımın sonraki sezon işlerin bir anda tepetaklak gitmesi e, serisi de devam ediyor. Yine Trabzonspor da bunu devam ettiriyor. Beşiktaş'ta da geçen sezon aynısı olmuştu. Ben de hatta üç buçuk üst üste beklediğimi e, söyleyebilirim. Premier Lig'e geçmek istiyorum. Süper Lig'in ardından Fulham Arsenal mücadelesi var. Arsenal iç sahada çok iyi oynadı Bournemouth'a karşı e, ligde. Yani üst üste sürekli geriye düşüyor. Aston Villa maçında da geri düşmüştü. Bournemouth maçında da yine e, geriye düştüler. Her maçta bu kadar şanslı olamayabilirler. Daha net bir bitiricilik performanslarına ihtiyaçları var.
Kötü oynayıp kazanmayı bildiler yalnız.
Ee, evet çok kötü değildi fakat yine de o kazanmayı e, yani bir şekilde gelmiyordu tabii. iki iki bitecekti karşılaşma ve e, çok da pozisyon verdiler. Ramsdale'ın kalecinin de çok net kurtarışları vardı. E, o yüzden şampiyonluk yolunda bunlar e, biraz habercidir demek istiyorum. Ben bu iyi hayra yorayım bu e, oyunun gerilemesini. Burada da galibiyet ve bir buçuk üst bekliyorum. Maç sonucu iki ve bir buçuk üst bekliyorum Fulham karşısında.
Yani süp-, herhangi bir Süper Lig takımı olsa, ya Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş olsa Arsenal'ın yaptıklarını yapsa tamam bu şampiyonluk habercisi derdik ama <laughs> Premier Lig'de ve işin içinde Arsenal varsa çok fazla demem.
Pazar
Çünkü yani çekirge bir sıçradı, iki sıçradı da diyebiliriz Arsenal için. Artık e, yavaş yavaş kafadan bir sıfır iki sıfır yakalaması lazım. Yoksa e, işleri zor.
yani maçın zaten şöyle adına baktığımız zaman gol vadeden bir maç yani. iki buçuk üst K G var yaz, kenara çekil. Fulham varsa işin içinde.
Ama yani Arsenal galibiyet oranı da fena değil, bir kırk bir şu an itibariyle.
Evet, gayet güzel.
Ben K G var iki buçuk üst kombinesini alıyorum. Onun oranı daha güzel. Ee, Fransa'da <laughs> bence pazarın güven veren takımı Marsilya.
Severim ben de biliyorsun.
Ee, Rennes'i deplasmanda mağlup etmeyi başardılar. Paris Saint-Germain yenilgisini bir şekilde telafi ettiler. İkinci sıraya da adını yazdırdılar. Strasbourg'a takılacaklarını düşünmüyorum. En az da iki golü bir galibiyet bekliyorum. Maç sonu bir bir buçuk üst Marsilya Strasbourg maçından benim pazardan Fransa Lig bir'den önerim.
Cumartesine götürüyorum o zaman sizleri. Napoli-Atalanta mücadelesine gidelim. Güzel bir karşılaşma. Şimdi Napoli bildiğiniz gibi Lazio'ya yenildi. Yani uzun süre sonra bir yenilgi yaşadı. Şimdi Napoli bunun altında kalır mı? Tabii ki kalmaz. Yine vitese basıcı, e, yani yüksel, yükseltecektir Napoli. Hafta içi bir Şampiyonlar Ligi maçı olacak Atalanta'dan sonra ama ilk maçı iki sıfır deplasmanda kazanmış. Yani çok da böyle rotasyon yapmayacağı, böyle e, aklının orada olmayacağı bir maç aslında.
Rotasyon yapmaz.
Yani rahat bir Napoli var. Atalanta Milan'a kaybederken çok kötüydü. Sonra Udinese'yi de evinde yenemedi. Yani gitgide Şampiyonlar Ligi yarışında uzaklaşmaya başladılar. Ee, Oraya kafayı sokmuşlar çok güçlü şekilde ama bir düşüş başladı. Ben Napoli'nin son yenilgiden sonra tekrar hata yapmayacağını düşünüyorum. Ne kadar erken olurlarsa onlar için iyi, zaten şehri bayağı süslemişler, bekliyorlar. Napoli galibiyeti bekliyorum ben. Hatta en az iki gol de atacaklarını düşündüğüm için bir ve bir buçuk üstü oranı yükseltebiliriz diye düşünüyorum.
Ozan German bana bakıyor. Tam onluk bir maç biliyor musun? İlk yarı bir buçuk üst.
Hangisi? Hangi?
Napoli Atalanta.
Yok, aynı fikirde değilim ilk yarı bir buçuk üstü için ya. Napoli biraz daha tempoyu düş- düşürdü gibi. Yani fark yüksek olduğu için e, kalan maçlarını berabere bitirse bile şampiyon olacağı için
Yani zorlasa, yenilse bile olabilir. Çünkü altındakiler sürekli puan <laughs> kaybediyor.
yani
Ben Atalanta'nın Udinese karşısındaki oyunu beğendim ama bir türlü skoru bulamadılar. Hep baskılı oynadılar. Dolayısıyla Napoli'nin de Lazio yenilgisinden sonra bir reaksiyon göstermesini bekliyorum. O yüzden tempo bekliyorum. Bence gollü bir maç olur.
oradan Seyrantepe'ye gidelim. Lider Galatasaray Kasımpaşa ile karşı karşıya gelecek. E, aradan sonra Galatasaray e, hükmen kazandığı haftayı geride bıraktı. Dolayısıyla ilk maçına çıkacak. Zaniolo'yu da ilk defa göreceğiz herhalde Kasımpaşa karşısında. Ee, Selçuk İnan'ın takımı kazanamadığı maçlarda da esasında tempolu futbol oynuyordu. İyi futbol oynuyordu. Artık kazanmaya da başladılar. Ee, yeni transferleriyle beraber Kasımpaşa da bence bir ivme yakaladı. Ki Galatasaray Kasımpaşa maçlarının tarihine baktığımız zaman çok zevkli maçlar oluyor.
Evet.
Ee, bu maçın da çok zevkli geçmesini bekliyorum. Kasımpaşa ilk yarıda gol de atabilir. Galatasaray'ın kendi sahasında oynadığı maçlara baktığımız zaman bir tane maçı hariç hepsinde gol yedi. Yanlış hatırlamıyorsam. Dolayısıyla ilk yarıda iki gol önereceğim bu karşılaşmada. Ama maç sonunda da net bir Galatasaray galibiyeti bekliyorum. Geriye düşse bile kazanır.
Yani tek soru işaretim resmi maç yapmaması. Bir ayı geçti.
Bayağı hazırlık maçı yaptılar ama.
Evet, ciddi hazırlık maçı oynadılar ama resmi maç farklı ama içeride oynamanın da avantajı var.
Yani bir rakiplerinden bir hafta eksik maç yaptılar. yaptılar. Yani çok da değişen bir şey olmayacak. Herkes O bir aylık arayı, mecburi arayı geçirdi.
Yani iyi bir Galatasaray'ın tek başına üç gol atabileceği bir maç.
Bir de Fenerbahçe'nin bay geçtiği hafta e, psikolojik açıdan da dokuz puana çıkarma şansı da var şu an maç fazlasıyla. Galatasaray'ın ben de maçı iyi başlayacağını düşünüyorum. Ama Kasımpaşa da iyi toparlandı. E, iyi maçta oynuyor. E, gollü maçı oranını biraz arttırmak için karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü değerlendireceğim ben.
Cumartesi'den iki tane karşılaşma paylaşıp İngiltere uzmanına sözü bırakayım. Almanya'da Bayern, Fransa'da Paris Saint-Germain. İkisinin de ilk yarıda golleriyle müsabakanın başlayacağını düşünüyorum.
Leicester City Chelsea maçıyla ben cumartesi gününde Premier Lig bülteninden o maçı seçtim. Chelsea'yi tebrik etmek istiyorum Dortmund karşısında. Çok da beklemediğim bir e, skor alarak, yani Dortmund'dan gol bekliyordum ben açıkçası. En azından iki bir biter de maç uzar diye düşünüyordum.
Son bölümde atabiliriz dedi.
E, buldular fırsatları.
Bellingham'ın kaçırdığı inanılmaz bir pozisyondu.
Yani Dortmund klasik Dortmundluğunu yaptı ama onlar da artık lige iyice belki odaklanabilirler. Bayern'e karşı ne kadar odaklanabilip ne kadar sürdürebilecekler bilmiyorum ama
Bu hafta derbi var. Schalke ile oynuyorlar.
ya eskilerin daha büyük derbisi artık e, Schalke'nin de çok puana ihtiyacı var tabii orada.
Ruhr derbisi.
Devam edeyim ben Chelsea. Chelsea çok şaşırttı beni ve e, belki de sezonu kurtaracak bir tur atlama başarısı oldu. Çünkü ligde bir iddiaları yok. Şampiyonlar Ligi'nde takım şu an toparlanırsa yani çeyrek finale kadar geldiler. Bir tur da atlayabilirler ve bunun peşinde olacağını düşünüyorum ama ligde de tabii beşincilik altıncılık Graham Potter'ın geleceği için çok önemli. Ben galibiyet bekliyorum direkt olarak Chelsea'den. Maç sonucu ikinin oranı da gayet güzeldi. Biz bu yayına girerken ben değerlendirdim.
Cuma'ya geçiş yapalım o zaman.
Giresun, Karagümrük.
Buyurun. Alın maçı.
Ya bir tarafta sekiz maçtır kazanamayan Giresunspor var. Birlikte beş yenilgi üç beraberlik. Diğer tarafta sekiz maçtır kaybetmeyen Karagümrük var. dört galibiyet, dört beraberlik. Diagne inanılmaz oynuyor.
Maç başına kaç gol atıyorlar?
Borini inanılmaz oynuyor. üçü bulmuşlardır diye tahmin ediyorum.
Yani Karagümrük varsa gol var ama Giresun da kısır bu aralar.
Bakmadım ama yani. Ama Karagümrük de yiyor. Yani dört sıfır bitmiyor maçları yani. <laughs> Sivas maçı da dört.
yirmi iki maçta kırk yedi gol atmış ben söyleyeyim.
Sivas maçı da e, hayır, son bölümden bahsediyoruz.
Ligde. O çok daha yüksektir evet.
O daha yüksek.
Çok daha yüksektir.
Sivas maçı da dört üç bitti. Çok zevkli maçlara imza atıyor Karagümrük. Ee, yani yine karşılıklı gollü bir maç bekliyorum.
Yine iki gol ortalamasıyla oynuyor en az yani.
Hatta şöyle söyleyeyim. İlk yarı karşılıklı gol var olabilir.
Ee, Cuma'da benim maçım Köln-Bochum mücadelesi. Yani Bochum ciddi bir düşüş yaşadı. Son dört maçına bakıyorum. Hepsini en az iki fark yere kapattı ve şey kaybetti ve gol atamadı. Son altı puanlık maçta da Schalke'yi kaybetti evinde. Bochum'da e, işler yolunda gitmiyor. Köln Union Berlin deplasmanından puan aldı. Zaten hücum ağırlıklı bir başlangıçları var. İlk yarıda gol bulacaklarını düşünüyorum. İlk yarı ev sahibi sıfır buçuk üst. Köln'e güveniyorum. İlk yarı golüne.
Peki Cuma'dan ben de bir maç söyleyeyim. Spezia Inter, yine Serie A'dayız. Ee, Inter'in Porto maçı var önümüzdeki hafta içinde Şampiyonlar Ligi'nde. Napoli için söylediklerimi söyleyemeyeceğim çünkü ortada bir tura gidiyor Inter. Ee, bence konsantrasyon orada olacaktır. Çünkü Porto elenebilecek bir takım. Ee, ve daha çok oraya odaklanacağını düşünüyorum. Spezia deplasmanı genelde zordur. Son dönemde Spezia bunu kaybetti. Ama yeni teknik direktörleri var. Semplici yönetiminde hala galibiyetleri yok. Ee, şimdi evinde Inter karşısında en azından Inter'e bir çelme takıp güven oyu almak isteyecektir hoca da takımıyla. Ee, burada Inter'e güvenemiyorum. Ne kadar hala ilk dört yarış devam etse de. iki üç gole gideceğim çünkü bir anda maç bir bir de biterse şaşırmam. Inter öne geçip gol de yiyebilir çünkü. Ee, iki sıfırda da bitirebilir. O yüzden böyle arada kalan bir maç iki üç gole gideceğim ben. Çok da gol beklemiyorum çünkü karşılaşmada.
Evet, Cuma, Cumartesi, Pazar ve Pazartesi günü oynanacak karşılaşmalardan seçimlerimizi sizlerle paylaştık. Stüdyoya ağzınıza sağlık diyerek programı noktalıyorum müsaadenizle.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Tekrar birlikte olmayı diliyoruz. Hoşça kalın.